Efendim hoş geldiniz.
Hoş gördük.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim Hüseyin Bey.
Memleket nere?
Bingöl.
Bizim videolarımızı izliyor musunuz?
İzliyorum tabii.
Çok teşekkür ederim. İsmini söyledim, memnun oldum. Bahçelievler Belediye Başkanı tanıyor musunuz? Memnun musunuz değil misiniz? Buranın başkanı.
Ben memnun değilim şahsen. Bir iş yaptığı yok.
Memnun değilsiniz.
Algıdan başka bir şey yaptığı yok.
Algı mı yapıyor?
Algı yapıyor. Başka bir şey yaptığı yok.
Peki.
Yalan söylüyor.
Merhaba değerli dostlar. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Bahçelievler ilçesinde yapıyoruz. 7 yıldır Bahçelievler'i AK Parti Belediye Başkanı Hakan Bahadır yönetiyor. Biz de tamamen tarafsız ve ön yargısız bir şekilde Bahçelievler'de rastladığımız seçmenlere belediye başkanı tanıyor musunuz? Hizmetlerinde memnun musunuz değil misiniz diye soracağız. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Hep beraber izliyoruz. İyi seyirler.
AK Parti.
Erdoğan. Bahçelievler Belediye Başkanı tanıyor musunuz? Hizmetlerinden memnun musunuz değil misiniz?
Bahçelievler Belediye Başkanı değerli bir insan yani.
Memnunsunuz.
Memnunuz tabii hizmet.
Vallahi Bahçelievler Belediye Başkanı tanıyoruz. İkinci dönemdir yapıyor bunu.
7 yıldır.
7 yıldır evet. Yani idare ediyor öyle diyelim.
100'lerde puan versen kaç verirsin başkana?
Yüzün üstüne.
Evet, 100 üzerine versen. 1 ile 100 arası.
Ha.
Bir puan verecek olsan.
Yani ne verelim? 10 puan verelim hadi.
10 puan tamam.
Memnunum.
Memnunsun. 100 üzerinde puan versen kaç verirsin Hakan Bahadır'a?
%50.
%50.
Ben şeyde hizmetlerinden memnun falan değilim. Ben bir iş Yok.
Memnun değilsin.
Erdoğan.
Erdoğan.
Memnunum.
Memnunsun. 100 üzerinde puan versen kaç verirsin?
%100.
%100.
AK Parti.
AK Parti'ye.
Tanıyorum.
Memnun musunuz değil misiniz?
Memnunum.
Peki Sivas'ta oturuyorsunuz, nasıl memnun?
6 ay burada, 6 ay orada.
Ha, dönüşümlü.
Erdoğan'ın Bey öylesin.
Erdoğan'a mı vereceksin?
Evet. Memnunum tabii.
Memnunsun.
Evet.
Bahçelievler'in hizmeti güzel oluyor ya. Bahçelievler evet güzel bir yer.
Tamam.
Güzel yapıyor.
Güzel.
Memnunum.
Buran memnunsun.
Evet.
Hakan Bahadır'ı tanıyorum.
İş yerin burada senin?
Yok, iş yerim burada değil. Burada çevrem var benim. Ben tanıyorum kendisini. Deprem zamanında deprem bölgesine de gelmişti. Ama pek samimiyetine güvenmiyorum ben.
Memnun
Ben bugün olsam ben vermem yine kendisine.
Tabii.
Pazarda esnafla uğraşacağına gitsin yükseklerle uğraşsın. Uğraşabiliyorsa, gücü yetiyorsa yükseklerle uğraşsın, görelim.
Pazarcıyla uğraşmasın.
Tabii.
Buranın belediye başkanı tanıyor musun, tanımıyor musunuz? Buranın belediye başkanı.
Hayır, hiç kimseyi tanımam, bilmem.
Memnun değilim abi.
Memnun değilsin.
Değilim.
AK Parti 23 yıldır tek başına yönetiyor ülkeyi. Memnun musun değil misin?
Adam buraya geçti. Abi açız aç. Bir şey alamıyoruz. Adam hayatımızı bitirdi abi. Adam ya abi geleceğimiz kalmadı. Ben şimdi konuşuyorum, beni içeri alırlar biliyor musun? O yüzden konuşmuyorum.
Ortadayım ya.
Ortadasın. Ortada. AK Parti 23 yıldır tek başına yönetiyor. Memnun muyuz değil miyiz abi?
Ben zaten hiç memnun değilim abi.
Tamam. Bahçelievler Belediye Başkanı tanıyor musun? Hizmetlerinden memnun musun değil misin?
Memnun değilsiniz. Buranın belediye başkanı tanıyor musunuz? Memnun musunuz değil misiniz?
Tanımıyorum, memnun değilim.
AK Parti 23 yıldır tek başına yönetiyor. Memnun muyuz değil miyiz efendim?
Değilim, hayır.
En büyük sıkıntı ne oldu AK Parti'nin?
En büyük sıkıntı vurdum duymaz.
Şaşmaz.
İşte söyleyiniz.
Erdoğan.
Erdoğan. Bahçelievler Belediye Başkanı tanıyor musunuz? Hizmetlerde memnun
Tanıyorum, hizmette çok güzel, on numara. Kusursuz bir adam.
Kul kusursuz olmaz. Buranın belediye başkanı tanıyor musun? Hizmetlerde memnun musun değil misin?
Allah razı olsun.
Memnunsun. Memnun musunuz değil misin belediye çalışanı?
Şu anda memnunum.
Memnunsun. Bahçelievler'in.
Bahçelievler'in.
Evet.
Çalışıyor.
Memnunsun. İyi. AK Parti 23 yıldır tek başına ülkeyi yönetiyor. Memnun muyuz değil miyiz efendim?
Vallahi birkaç sene önce memnun ama şimdi değiliz.
Değil. Bahçelievler Belediye Başkanı tanıyor musun? Hizmetlerinden memnun musunuz değil misiniz buranın başkanı?
Ben dediğim gibi ben buralı değilim, İstanbullu değilim. Tanımıyorum.
Buranın belediye başkanı tanıyor musunuz?
Tanıyorum.
Memnun musunuz?
Ay Allah korusun.
Ne?
2,5 milyar borcu var buranın.
Öyle mi?
Buranın bahçe Milyar asla, Allah korusun.
AK Parti'ye memnun musunuz? değil misiniz?
Tanıyoruz yani, belki samimiyetim yok kendisine.
Tanımıyor musunuz?
Tanıyorum da samimiyetim yok.
Hizmetleri nasıl? Memnun muyuz? Hizmetleri iyiyse İdare ediyor.
İdare ediyor yani.
Bahçelievler Belediye Başkanı tanıyor musun? Hizmetlerinden memnun musun değil misin?
Memnun değiliz.
Memnun değilsin. Bahçelievler Belediye Başkanı tanıyor musun? Hizmetlerinden memnun musun değil misin?
Ya ben kendisini tanımıyorum ama hizmetlerini de ben bilmiyorum. Buranın oturan halkına sormak gerekiyor. Hani ne kadar memnunlar bilemeyiz.
Eyvallah. Bahçelievler Belediye Başkanı tanıyor musun? Hizmetlerinden memnun musunuz değil misiniz?
AK Parti olduğu halde tanıyorum. Kendisini de seviyorum. Bu hani Hizmetleri güzel.
Hizmetleri nasıl?
Kendisini seviyorum. AK Parti değil de kendisini seviyorum.
Eyvallah.
Tanımıyorum ama memnunum.
Buranın belediye başkanı tanıyor musun? Hizmetlerinden memnun musun değil misin?
Tanıyorum, çok iyi tanıyorum.
Hizmetlerinden memnun
Ne hizmet o da rezerv alanı benim mahallemde, rezerv alanı benim de evimi rezerv alanı ilan etti. Hırsızlara peşkeş çekiyorlar.
Memnun değilsin.
Neyinden memnun olacağım ya?
Ben uçurdum buraya. Ben Bahçeli uçurdum diyor. Her şeyi hizmet yaptım diyor. İkinci kez kazandım diyor.
Gelsin benim karşımda da konuşsun bak. Ben burada konuştuklarımı televizyonda konuşmuşum.
Hakan Bahadır gelse ne diyeceksin Hakan Bahadır'a? Ne soracaksın ona?
İlk önce benim suçum ne? Evimi, yerimi niye rezerv alanı ilan ediyorsun? Sormayayım mı?
Onu bakanlık yapıyor. Ben yapmıyorum diyor. Çevre Şehircilik Bakanlığı yapıyor.
Şehircilik Bakanlığı'na o yönergeyi götüren onlar.
O yönergeyi verdi diyor.